Kendisine sor. Tamam sorayım. E ee, öğretmenim, ben o son kısmı kaçırdım da. Otur, dinle o zaman. Peki öğretmenim. Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethetmeden önce Rumeli hisarını yaptırmıştır. Sebebi de diğer ülkelerden gelebilecek yardımları engellemekti. Demek ki öyle. İşte böyle lazım. Yani tam olarak ne yapıyoruz patron? İstanbul'u ele geçiriyoruz <laughs> <Zarbim>. Azmi. <laughs> Yurt dışındaki akrabalara da haber verdim. Dün gece hepsini aradım. Alo amcaoğlu nasılsın? Yarın İstanbul'u ele geçireceğim de biraz yardım lazım. <laughs> Şaşırdın değil mi? Şaşırma. Halaşım durum böyle işte. Yarın öğleden sonra gelebilir misin geminle? Bacanak korkacak bir şey yok. Rumeli sarını yıkacağım. Sizin boğazdan geçişinizi engelleyemeyecekler. Biz Rumeli Hisarı'nı yıkınca akrabalarımdan gelecek yardımı engelleyemeyecekler. Sonra da rahatça İstanbul'u yerle bir edeceğiz. Sonra ne olacak patron? Ne mi olacak? İstanbul tarih sahnesinden silinecek. Bu koca tarih silinince de ben tarih dersini verip astronot olacağım. Ee, çok karışıkmış patron. Başver, Senin anlamana gerek yok. Takip et beni. Harekete geçiyoruz. <laughs> Peki şimdi ne yapacağız? Ha? Ha? Saklambaç oynamaya devam edebilirsiniz. Anladım. Ha? Yani biz hep burada beklemeyeceğiz. Evet Ali. Bir şey olduğunda ben size haber vereceğim. Tamam o zaman biz gidiyoruz. Galiba bir sorun var. Evet çocuklar sinyal alıyorum. Neredeler Çınar? Ulaşmaya çalışıyorum. Hah, tamam Rumeli Hisar'ındalar. Gürgen ve Azmi isimleri iki kişiler. Azmi şu topları görüyor musun? Baksana gülleleri Görüyorum patron. Ee, acaba çalışıyor mudur onlar? Ee, bilmem ki. Çok dikkatli olmalıyız. Patron bir şey soracağım. Nasıl yok edeceğiz burayı? Orası sürpriz işte. Şimdi gel şu burcun tepesine çıkalım. Önce ben çıkacağım. Hayır ben çıkacağım. Önce ben. Önce ha, ben. ben. Hayır. Ben. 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 ben, ben, ben. ben. <laughs> Yola çıkmaya hazır mıyız? Eğer bir gelişme olursa tabletin sayesinde iletişim kurabiliriz Zeynep. Peki Çınar. O zaman artık gidebiliriz. <laughs> ben geçtim patron. <laughs> Yendim seni. Şımarma <laughs> Saygılı ol. Çocuk gibi oyun oynuyorsun. Biz buraya oyun oynamaya mı geldik? <laughs> Özür dilerim. Şu manzaraya bak. Gerçekten de harikaymış patron. Acaba yıkmasak mı burayı? Saçmalama. Eğer bur İşte geliyor. Vuramadın. Bir dahaki sefere görüşürüz. Bir saniye arkadaşlar. Bir saniye. Hmm. Rüzgar kuzey yönünden 3 kilometre... Hacanma Zeynep seni bekliyoruz. ...ki şöyle atmalıyım. <gülüyor> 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 Oldu işte. Hmm. Hazır mısın Ali? Hazırım. Can alacağım. Görüşürüz. <gülüyor> <gülüyor> Ararıyordum. Artık bir dahaki sefere. Aa, galiba Koca Çınar bizi çağırıyor. Acele edelim, koşun. <laughs> Hoş geldiniz çocuklar. Hoş bulduk, Hoş bulduk, Koca, bulduk Çınar. Koca Çınar. Hayırdır Ali, üzgün gibisin. Ya kartopu oynarken az kalsın can alacaktım. Son anda topu elimden kaçırdım. <laughs> Üzülme bu kadar. Asıl önemli olan işi başardınız. Ne yaptık ki Koca Çınar? Gürgen ve Azmi'ye yine derslerini verdiniz. <laughs> Haklısın Koca Çınar. Senin yüzünden. Hepsinin yüzünden. Ama patron. <laughs> Nasıl uçtular ama kesin akılları başlarına gelmiştir Hiç sanmıyorum Ben de yeni plan yapmaya başlamışlardır çoktan <gülüyor> <gülüyor> Birinci haftadan girdik diyelim Sonra ikinci haftaya geçsek Sonra da <laughs> Geldim patron evet. Evet. Nerede kaldın yine Hemen veriyorum çayınızı Allah <gülüyor> <gülüyor> e gitti <Ay. gülüyor> Çay da boşa gitti patron Öyle değil mi ne çay az mı? Yüzüm yandı benim. <laughs> Demek ki iki saat içerisinde oradan çıkmalıyız. Bu seferki hedefimiz neresi patron? Hedefimiz Top Kapı Sarayı. İndirma Ne? Neden orası peki? Neden mi? Geçenlerde sınıfça oraya geziye gittik güzel yermiş burası Hasan. İlk defa mı geliyorsun sen buraya? 7. sınıfta da gelmiştim bir kez. Geçen sene yani. Hayır, 35 sene önce. Ben 35 senedir 8. sınıfta kalıyorum ya Hasan. Ha, evet hatırladım. Amanın. Bu muhteşem şey de ne böyle? O mu? Üçüncü Mustafa'nın zırhı. Çok güzel değil mi? Hem de nasıl? Bu zırhı giyen muhtemelen inanılmaz güçlere sahip oluyordur. Onu kesinlikle ele geçirmeliyim. Demek ki öyle patron. Eğer uzunluğu ele geçirirsem bu dünyada her şeye sahip olabilirim. Dolayısıyla tarihe çok büyük bir darbe vurup tarih dersini de ortadan kaldırabilirim. Sonra da 8. <laughs> sınıfı geçip astronot olmamın önünde hiçbir engel kalmaz. Şimdi patron ben tam olarak anlamadım. Ne olunca ne oluyordu? Tekrarlar mı? Tekrarlamam. Hadi harekete geçiyoruz. <laughs> Bir kere de söylediğimi anlasan ne olur ki? Yürü sen Azmi! <laughs> Hiç bıkmayacak mı koca Çınar? Kim? Gürgen mi? <laughs> Hiç sanmıyorum. Bakın, demedim <laughs> mi size? <laughs> köklerinden tehlike sinyali alıyorum. Tahmin ettiğim gibi yine Gürgen. Nerede? Nerede? Hadi hemen gidelim. Evet Çınar. Nerede olduğunu belirleyebildin mi? Ne? Olamaz. Gürgen Topkapı Sarayı'na saldırıyor. Ne? Topkapı Sarayı mı? Acele edin çocuklar. Hemen gidiyoruz. Durun. <laughs> Acil bir durum olursa tabletinden polisi arayabilirsin. Tamam. Dikkatli olun çocuklar. Hmm. Daha birinci avludayız. Tamam şimdi ikinciye geçelim. Ne güzel bir yer öyle değil mi patron? Güzel ama birkaç saat sonra hiçbir anlamı kalmamış.